Herkese merhabalar. Bugün Temu'dan aldığım Gorilla Tag oynayacağım. <laughs> Spoiler yediniz, bir şey olmaz ama şu kanalın ismi bu vardı, oyunun yapımcısının. Zaten burada Little Ape yazınca zaten hemen çıkıyor ya. Gorilla Tag Little Ape diye yani çıkıyor bu oyun Roblox'ta. Ne yapacağız? Goril olacağız. Bu arada bu Gorilla Tag bir tane VR oyunu. Steam'den alabiliyorsunuz bir 4 dolara herhalde. Bu şey ya, bu herhalde. Bunlar developerlar, adminler falan. Developer değil de işte admin. Tamam, buradan gidiyorduk. Buranın yolları bayağı bir karışık. Şş, sürerim ağzına bir vere. <gasps> Oh! Ben şuradan kaçayım hocam. <laughs> Ne oluyor amına koyayım? Lan! Oh! Ben bu oyundan nefret ediyorum. Yani neden? Neden ben? O kadar kişi var. Neden ben peki? Burası. Yey, doğru belli. Top. Bir şey yapamıyoruz topa. Gelsene lan. Hayırdır lan. Hoppa. Bak gördün mü? Gördün mü? Gördün mü? Canavar abi. Canavar abi, gördün mü? Canavar abi, senin bahtını sikeyim. Siktir git. <laughs> Ne oluyor? <laughs> Dur. Aa! Yeter artık, spin gun'ım <laughs> bunu vuracağım. Keşke pop gun'ım olsa ya. Spin gun var ama. Spin gun'lar da şöyle şey. Küçük bir tane silah böyle. Şu silahın üst tarafı şeye bastığında bir geriye çekiliyor, sonra vuruyor işte. Onun gibi bir şey. Bir de bu silah böyle kapatıp çevirebiliyorsun stres çarkı gibi. Ama hafif tutman lazım o yuvarlağı. Öyle yani şey yapıyor. Daha rahat, daha hızlı dönüyor. Şu an onunla oynuyorum. <laughs> Neyse, gidelim. El feneri var da el fenerinin <clears throat> şeyine, şu kilitleme aracının işte, kilitleme aracı nedir böyle? Onun şeyini unutmuş işte.
Oğlum altıma sıçtım lan. <laughs> Ne yapıyorsun? E? E? Eşşoğlu eşek. Eşek! Eşek! Oh yeah! Oh yeah! Eşek sıpası. Eşek sıpası seni. Bir türlü şimdi iyice gidemedim. Canavarlar odasına tıklayabiliyor. Oh no! Ne bağırıyorsun lan, ne bağırıyorsun? Ben geri dönmek istiyorum. Let's leave game mode, tamam. Ölümcül oynama. Ölümcül mü oynama mı? Tipe bak. Tamam artık biliyorum. Tamam bu sefer adam akıllı oynayacağım. Bunlar kim? Bebeğim benim. Ha, bebeğim benim. Bir şey mi geliyor? Evet, bir şey geliyor. Bir şey geliyor. Ya bak yeter yeter ben. Al. Al sıkıyorum. Eh, eh. Tamam. Eh. Hayırdır lan? Bunun üstünde evet Spingun yazıyor. Stres çarkının silahlı hali. One Piece 190. bölüme kadar geldim. Siktimin Luffy'si. Hala. Enel seni öldüreceğim diyor. Amına koyayım ben bunu ya. Ama şu şey jumpscare yerken şu Enel'in Luffy'ye 100 milyon volt işlemediğinde bir anda şey olduğunu böyle şu şaşırdığı bir yüzü yaptım şöyle. Böyle dilini <laughs> çıkarıyor ya böyle. Buraya fotosunu koymuşumdur. Ne yapıyorsun lan? <laughs> Amına kodum. Bu kim? Ne yapıyorsun lan madenci o e? <laughs> Aa. Patron. Patron, beni burada yalnız bırakma patron. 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 Patron, yapma bana bunu patron. Patron, yapma bana bunu patron. <laughs> Üzüldüm ya adama. Of, gel beni hadi öldür ya. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun? Eşek sıpası. Eşek sıpası. Aa, giremiyorum. Giremiyorum. <clears throat> Tamam. <laughs> Buradan <laughs> ezikler size. Ben burada. Ne bakıyorsun lan? Bana lütfen o bug'ın düzelmeyeceğini söyle. <laughs> Allah senin be. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne yapıyorsun herif? Ne bağırıyorsun? Ne bağırıyorsun? <laughs> Allah'ım ya. Böyle bir oyun olamaz ya. Olur da. Altın dükkanı. Oğlum, 15 tane. Tamam lan, burayı bitireceğim. Hadi bakalım. Oradaki kapıdan gireceğim. Şu sarı canavarın olduğu kapı. Direkt gireceğim. Adam akıllı gideceğim abi. Adam akıllı yolundan giden bir insan. Siktir git. Abi. Abi. Bunu da dışarı saldık, tamam. <laughs> Altıma sıçtım. Ne var? Ne bakıyor? Uzak dur benden. Ah, git. Gidin. Git. Yes. Hadi. Hadi. Amına ke. Hadi bakayım. Kanka. Bu ne oğlum? Gözüm kamaştı.
Hayır, gitme, beni burada yalnız bırakma. Bak küfür edeceğim ha. Bu ne? Abi. Abi! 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 Gelme. Gelme amına kodum. Uzak dur. Hocam mesafeyi koruyalım hocam. Çıktığımda önümde bir madenci sarı gorilla olursa. Uf, tamam. Bu ne lan? Aa, çıktı. Bug oldu herhalde. Ya evet, bunun şeyini kapatmayı unutmuşum ya. Tamam, gidelim yukarı. Yukarıda ne var ki? Oğlum yukarıda bir şey yok. Ah, bizimki de gitmiş. Şu Hello Kitty denen adam da gitmiş. Ben gidiyorum. Nereye? Abi ciddi misin? Abi sen ciddi misin? Reset atman gerek. Aa! <clears throat> Bunda da şey mi olacak? Dur dur, ismime <laughs> bakmayın. Tamam. <clears throat> İsmim tamam. İsmim Sütyen Yaratık. Yani ne bileyim, bu Valorant veya LoL ismi. Ben niye Roblox'ta bunu şey yapıyorum ya? Dur şunu <clears throat> şuraya koyalım. <clears throat> Gitmeden önce cesurluk için milkshake'den bir yudum alıyoruz. Ne oldu oğlum? Neyi gördünüz? Neyden kaçıyorsunuz diyecektim. <laughs> Allah'ım ya. <laughs> Ya bu nasıl ya? <laughs> Ya tipe bak. Ne diyor oğlum ama? Adamlar üzerimizde dayı çekiyor. <laughs> O dibimde. Dibimde.
Enayi. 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 Enayi gelsene enayi. Hadi gel bizimle oyna enayi. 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 Enayi yani. <laughs> Enayi. Enayi. <laughs> Enayi. Gel hadi enayi. Enayi goril. Enayi goril. Enayi. Enayi. Oğlum bu yürümüyor ki amına koyayım, buradaki adama takılmış. Buradan şu an orada ne olduğunu görebiliyorum. Abi ben şöyle yavaştan şuradan gideyim. Bu sarı pipi nerede ya bu? Sarı pipi ne yaptınız amına koyayım? <clears throat> Buralara da girilmiyor. Abi. Uf, tamam. Abi. Ne bağırıyorsun lan? Ah! Bu oyundan <laughs> nefret ediyorum. Ya niye niye? Neden? Ya shut your hell up. Shut the hell up. Bu ne? Aa. Tam ben zenci olmak istiyorum. <coughs> Hadi bakalım, zenci olmak en iyisidir. Hem ben o adamın ırkından olacağım. Şu yaratığın ırkından olacağım zenci olursam. Evet, onun ırkından oluyoruz. Gel kanka, ben senin ırkındanım. Ben senin ırkındanım, bak ben de siyahım. Aa kanka ananı Abi. Siyah olursam öldürmez zannetmiştim. Orada bug'a girdi zannetmiştim. Adam bak böyle ya. Böyle gidiyor. Böyle gitmeye çalışıyor. Bir anda <laughs> dönüp böyle atladı üzerime amına koyayım. Yani çok creepy. Orada çok freaky bir şey oldu. Yok. Freaky değil de hani goofy. Çok goofy ass bir şey oldu. Ya shut your bitch ass nick. Sibo.
Altıma sıçtım, altıma sıçtım. Bebeğim. Ne yapıyorsun lan sen? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? He? He? Atayım aşağı seni. Atacağım ki. Atacağım, aşağı atacağım. Hadi biraz daha in. İn in in, aşağı in. Ya siktir git ananı. Ne yapıyorsun lan sen? Ne yapıyorsun lan? Enayi! Enayi bak senin arkandanım enayi. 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 İsmail. İsmail. Hoca ya. Sakinleşmek için milkshake içmek en iyisidir. Tamam, hazır. Hesabım <clears throat> 3 günlük ban yediği için bu hesabı kurdum. Evet. Ya bu kim? Ha, bu oyun hiç normal değil. <clears throat> Lan biraz daha araştır. Dibimdeymiş. Dibimdeymiş. Dibimde. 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 <laughs> Enayi. <laughs> Öldü orada. Kanmış oğlum o toplar. Ben de bu ne diyorum. <laughs> Ay şu adama üzüldüm ya. Bu adama üzüldüm ya. Tamam. Güzel. Tamam. <laughs> Allah'ım ya. <laughs> Adam harbi üzüldüm ya. Backrooms'ta daha fazla şey arayacağım. Ya siz bunu buraya nasıl soktunuz ya? Ya oğlum sen yürü git yerine, senin yerin normal orta değil mi? Ha? Değilmiş herhalde. Ne oluyor lan?
Orada herhalde sevdiği kızdan ayrılmış. Bir dakika. Çıkış buluyorum herhalde. Bulamıyormuş. %100 çıkış buldum ya. Aynen. Ben de çıkış buldum ya. <clears throat> Bura nere? Abi bura nere? Tamam. O. Ne var oğlum? Abi var oğlum diyordum ya. Ya yeter ya. Video burada bitsin. Kendinize çok iyi bakın. Çok komik ve çok eğlenceli video olmuştur umarım. Size göre. Kendinize çok iyi bakın ve Oğlum, bu adam ne yapıyor? <laughs> Kendinize çok iyi bakın ve bye. Bye.